Göbek yağı nasıl erir?
Bel çevresini inceltmenin en önemli formülü zencefil. Göbek çevresi yağlı olanlar zencefil tüketecekler. Bana çok ama çok teşekkür edecekler. Bu makalelerle de artık kanıtlandı. Bel çevresine etkisi inanılmaz. Yoğurdun içerisine bir kase ev yoğurdunun içerisine bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı öğütülmüş keten tohumu ve yarım limonu sıkıp karıştırıyoruz. Bunu bir hafta boyunca akşam yemeği yerine tüketiyoruz. Bir hafta sonunda tam beş santim incelme görecekler.
Hmm.
O kadar ki etkili.
Wow.
Yani iddia da ediyorum. Ben danışanlarımın tümünü uyguladım. Harika sonuçlar aldım.
Ama benim mesela laktoz intoleransım var. Ben yoğurt yiyemiyorum. Nasıl tüketeceğim?
Şöyle ki laktozsuz yoğurt tüketebilirsiniz veya bunları suya karıştırarak da tüketebilirsiniz.
Ha.
Eğer suya da karıştırırsanız sabah aç karnına içersiniz.
Böyle ılık bir suya bir çay kaşığı zencefil, limon içeyim.
Bir bardak ılık suyun içerisine bir çay kaşığı zencefil, yarım limon ve bir tatlı kaşığı da öğütülmüş keten tohumunu ekleyip karıştırıp içerseniz yine o da çok iyi etki eder.
Hmm.